Kapı açılıyor.
Ne gevezelik yapıyorsun kardeşim ya telefonda? Önü neresi, arkası neresi, şurası kısa mı?
Daha önceden bu siteye geldim dedim. Yan taraftan bir girişi var.
Ee, e, geldiysen geldin o zaman.
Ben
Geldiğin yolu kullan o zaman. Ben sana yolu tarif edeceğim. Sitenin önüne gelmişsin. Yok site...
ben zaten her siteye giriyorum. Ben burası için söylüyorum. Yan tarafta girişleri var.
E, oradan girseydin o zaman. Ne beni arıyorsun?
E ben var böyle bir şey var mı? Size daha hızlı nasıl getireyim diye uğraşıyorum. Yani siz niye sesini yükseltiyorsunuz?
Ya.
Ben anlamam anlamıyorum.
Neyin sesini yükseltiyorum ya?
Sen sesini yükseltiyorsun.
E yükseltirim.
Bana niye telefonda ata taf yapıyorsun?
Ne geveze geveze konuşuyorsun telefonda?
Geveze geveze mi konuşuyorum ya?
Geveze geveze konuşuyorsun.
Kısa, en kısa nereden gelebilirim diye soruyorum.
Ya gelmişsin zaten sitenin önündesin. Daha ne soruyorsun?
Allah Allah.
Bak ne Allah Allah'sı lan, ne Allah Allah.
Ne Allah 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 ya?
Ne Allah Allah ne?
Ya
Başlar o zaman aradı ki kardeşim geliyorum, kısa yol tarif etti bana.
e ben aynısını söylüyorum zaten.
Sitenin önüne gelmişsin, kapının önündesin.
Ben ben sitenin önüne geldim. Dedim ki yan taraflarda kısa giriş var mı dedim. Yan taraflarda da
Daha önce geldiysen bilirsin o zaman yolu.
e ben de dedim işte solda da var, sağda da girişi var. Ne taraftan gelin?
Yok arkadaşım, soldan sağdan girişi yok.
Var nasıl?
Sana yok girişi, anladın mı? Orası kart lazım, kartla girersin.
Kartla giriyorsun ama arayan adamı da görebiliyorsun.
He. Nerede görüyorsun? Yok buradan, buradan açamıyoruz, öyle bir şey yok.
Evet. Niye daha önceden geldim aynı müşterisi baktı kameradan gördü beni. Tamam kardeşim gir açıyorum dedi. Yani neyin boşuna yapıyorsunuz ben anlamıyorum ya.